Yürütmenin durdurulması da çok soru olan başlıklardan biridir. Çok soru oldu. E, hemen hemen yani uzun bir süreçten beri zaten yürütmenin durdurulması idari yargıda olan bir şey. Şimdi yürütmenin durdurulmasını ben şuradan hatırlatacağım size. Şimdi biz idari işlemlerin hukuka uygunluk karinesinden faydalandığını söyledik. Ne demek bu? Bir idari işlem aksi ispat edilene kadar hukuka uygun muamelesi görür. Yani senin dava açmış olman idarenin yürütmesini durdurmaz. Senin davanın sürüyor olması idareyi durdurmaz. İdare senin arsanı kamulaştırdı, sen gittin buna iptal davası açtın. Sen iptal davasını sonuçlandırana kadar idare devam edip işlemi bitirebilir bile. E şimdi böyle oldu mu? İdareye birinin mahkeme sonucuna kadar, mahkeme kararına kadar dur diyebilmesi lazım. İşte yürütmenin durdurulması kararı tam olarak burada lazım bize. İdare kendiliğinden durmadığı için, dava açsak bile durmadığı için, durmama olasılığı olduğu için mahkeme mantığında mahkemeye yürütmenin durdurulması kararı verme yetkisi tanınıyor. Burada tabii bizim talep etmemiz lazım bunu. Yani idare durmayacağı için bizim mahkemeye dava dilekçesinden ayrı, açtığımız davadan ayrı bir dilekçe yazarak böyle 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 bir durum vardır. Bundan dolayı yürütmenin durdurulmasını talep ediyorum demen lazım. O zaman mahkeme yürütmenin durdurulması kararı verirse idareye şunu demiş oluyor. Kardeşim, bir dava görülüyor. Bu davaya bağlı olan iş ve işlemi sürdürme. Şimdilik dur. Bu bir ara karar tabii. Nihai karar değil. Yani benim nihai kararıma kadar bekle demiş oluyorum ben idare. Bu yüzden bu kesin bir karar değil. Bir ara karar, bir nihai karar değil. Efendim işte e, ne diyelim, talep olmadan kendiliğinden verebileceği bir karar değil mahkemenin. Dava açmış olman idareyi durdurmuyor. Ayrıca yürütmenin durdurulması talebinde bulunman gerekir gibi özellikler çıkıyor. Yani şuradaki laf kalabalığının özeti bu. Ama geçelim üstünden bir. Dediğim gibi önemli olduğu için işlemin uygulanmasını erteleyen koruyucu önlem niteliğinde yargısal bir işlem diyor. Şimdi bir kere nihai karar değil, bir erteleme kararı, bir ara karar olduğuna dikkat edin ama bir yargısal karardır. Yani idari fonksiyon değil, yargı fonksiyonu. Devam ediyorum bakın, idari işlemler ve idari yargı kararlarına karşı verilebilir. Bak bu da önemli. Bu şu demek, idari eylemlerde yürütmenin durdurulması diye bir şey olmaz demek. İdari yargı dışında adli yargıda olmaz demek. Yani sadece idari işlemlerde olur. Sadece idari yargıda olur'a da dikkat edeceksiniz. Adli yargıda yok. Zaten eylemin neyini durduracaksın? İdari eylemin durdurulması gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Eylem olup bitiyor zaten dava açtı.
Davanın her aşamasında istenebilir diyor. Davanın her aşamasında herhangi bir talep sınırlaması olmaksızın istenebilir diyor. Bunun anlamı nedir biliyor musun? İlk derecede de Y D K isteyebilirsin, yürütmenin durdurulması. Temyizde de isteyebilirsin, istinafta da isteyebilirsin ve bunu tekrar tekrar isteyebilirsin. Yani şunu diyor bakın, yürütmenin durdurulması istemleri hakkında verilen red kararları sonrası yeniden yürütmenin durdurulması talep edilmesi mümkündür diyor. Yani defalarca bunu talep edebiliyorsun ve her aşamada talep edebiliyorsun. İlk derecede, ikinci derecede hiç fark etmiyor. Her aşamada talep edilebilir. Biraz önce söylediğim şey yazıyor bakın burada. Dava açılmış olması dava edilen idari işlemin yürütmesini durdurmaz. Ayrıca bir e, dilekçe verilmesi, talep oluşturulması gerekir. Şunun yine altını çizebiliriz bakın. Yürütmenin durdurulması için gereken şeyi söylüyor bize. İki şeyin bir arada var olması gerekir diyor yürütmenin durdurulması için. İki şey. Bir, idari işlemin uygulanması halinde telafisi güç ve imkansız zararın doğması. Bir telafisi güç ve imkansız bir zararın doğma olasılığı olacak diyor. V bağlacı kullanmış, ikisinin bir arada olması gerekir. Bakın bu birincisi. İkincisine idari işlemin açıkça hukuka aykırı olması şartlarının birlikte gerçekleşmesi durumunda diyor. Yani şuranın bir altını çizin. İkisinden biri yetmez. Şimdi burada gördüğümüz üzere şu cümleler kurulabilir. Ee, sadece telafisi güç ve imkansız zararın doğma, doğma olasılığı durumunda Y D K verilebilir der, yanlış olur. Ya da açık hukuka aykırılık durumları Y D K için yeterlidir der, yanlış olur. İkisinin bir arada olması lazım. Hem telafisi güç ve imkansız bir zararın doğma olasılığı hem de açık hukuka aykırılık olması lazım ki ikisinin bir arada varlığı ile yürütme durdurulabilir diyor. İdarenin savunması alınmaksızın da yürütme durdurulabilir diyor. Mesela bak yine bunu söylüyor. Başka bir şekilde vurguluyor. Sadece ilgili kanun hükmünün iptali istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurulduğu gerekçesiyle yürütmenin durdurulması kararı verilemez diyor. Yani her durumda vurgu aynı bakın. Dava açmış olmak yürütmeyi durdurmaz. İptal davası açmış olmak yürütmeyi durdurmaz. Talep etmen lazım. Talep etmen de yetmez. İki şeyin bir arada varlığı lazım. Telafisi güç ve imkansız bir zararın doğma olasılığı, bir de açık hukuka aykırılık sürekli aynı yere bağlanıyor bu söyledikleri. Şimdi dostlar, yürütmenin durdurulması kararı ile ilgili çıkmış sorulara bakacağız. Bakmadan önce bir şey daha söyleyeceğim size. Ee, o da yürütmenin durdurulmasına itiraz dediğimiz durum var. Orada da bir süre sorabiliyor bize. Şimdi biraz önce ne dedim ben? İki durumda yürütmenin durdurulması kararına itiraz edilemez. Biri ivedi yargılama, biri M E B ve Ö S Y M'nin ortak sınavları. Kısaca buna Y D K diyelim. Y D K kararına Başvuru yolu. Şimdi burada şöyle bir hikaye yapalım. Y D K veren yer, itiraz edilecek yer, bir de süre. Şimdi sana eğer şöyle bir soru sorarsa, idare mahkemesi tarafından verilen yürütmeyi durdurma kararına karşı başvuru yolu ve süresi nedir gibi bir şey söylerse, biz diyeceğiz ki Bölge İdare Mahkemesi, başvuru süresi yedi gün. yedi gün içinde itiraz yoluyla Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurulur. BİM'e gidiyorsun ama sakın istinaf deme buna, itiraz denecek. Aynı şekilde sana vergi mahkemesi tarafından verilen yürütmenin durdurulması kararına karşı başvuru yolu ve süresi ne derse yine aynısı, BİM'e itiraz yoluyla gidiyorsun ve yedi gün içinde gidiyorsun. Ha, davanın her aşamasında istenebileceği için sana şunu da diyebilir. Bölge İdare Mahkemesi verebilir mi böyle bir karar? BİM'e de başvurabilirsin. Bölge İdare Mahkemesi'nin vereceği yürütmenin durdurulması kararına karşı itiraz edeceğin yer en yakın Bölge İdare Mahkemesi olacak. Yine başvurunun adı itiraz olacak ve süre yine yedi gün olacak. Danıştay dediğinde Danıştay'da verilen bir yürütmenin durdurulması kararına karşı itiraz edeceğin yer Danıştay dava daireleri kurulu olacak. Başvuru süresi yine yedi gün olacak. Ha, burada şunu silebiliriz. Burada bir dipnot olarak unutmayacağımız şey ne? İvedi yargılamada ve M E P, Ö S Y M ortak sınavlarında Y D K verilebilir ancak bu karara itiraz edilemez. Yani itirazı sorarsa kaba mantıkta buradan bir itiraz sorabilir bize. Ee, ya da hani hangi durumlarda Y D K'ya itiraz edilemez diyebilir. Onu da not olarak oraya almış olur. Hikaye bu. Sorulara bir bakalım. Şurada bir de yürütmenin durdurulması kararı verilemeyecek durumları söylüyor. Yani bunların e, iki mantıkta tasnif edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela e, hazırlık işlemleri ya da görüş bildiren işlemlerde Y D K olmaz. Bunlar zaten iptal davasına konu olmuyor. İcrai olmadığı için. Bize icrai bir iş lazım. E, aynı şey idarenin kendi iç düzeniyle de alakalı olması. Yani şu üç şeyin bize doğrudan tesiri yoktur. O yüzden Y D K'ya konu olmaz. E zaten Y D K sadece idari yargıda verilir dedim. Dolayısıyla adli yargıda olmaz. E yargı denetimi iş dışında tutulan işlemler zaten iptale konu olmadığı için yine e, Y D K verilemez. E bir de yoklukla malul işlemler zaten hukuk aleminde sonuç doğurmaması gereken işlemler olduğu için yine Y D K'ya konu olmaz diyebiliriz. Sorular mesela iki bin on sekizde sordu. Yürütmenin durdurulması talebinin reddi üzerine kaç gün içerisinde itiraz edilebilir diye sormuş. Hep zaten aynı. Hangi nerenin verdiğinin bir önemi yok. yedi gün içinde itiraz edilebilir. Sonra bu ilk başta incelediğimiz özelliklerle ilgili bir soru sordu iki bin on beşte. Hangisi doğrudur, hangileri doğrudur gibisinden. Yürütmenin durdurulması kararı verilebilmesi için açık bir hukuka aykırılık yeterlidir diyor. Yanlış. Neden? Çünkü e, telafisi güç bir şeyin de olması gerekiyor. Bir arada varlığı. Talep üzerine verilen bir ara karardır cümlesi doğru. Yürütmenin durdurulması kararına karşı temyiz yolu kullanılabilir. Temyiz yolu kullanılamaz, itiraz yolu kullanılabilir. Burada da o kelimelere dikkat edeceksiniz. Ben baştan beri size ne diyorum? Ben bir yere temyiz yazıyorsam onu temyiz olarak kullanması lazım. İstinaf yazıyorsam istinaf olarak kullanması lazım. İtiraz yazıyorsam itiraz olarak kullanması lazım. Aksi bir kelime o cümleyi yanlış kılar. Dolayısıyla cevap yalnız iki oluyor. İtirazla ilgili daha teferruatlı bir soru bakın. İlk derece mahkemesi sıfatıyla Danıştay ikinci dairesinin verdiği yürütmeyi durdurma kararına karşı itiraz nereye yapılır diyor. E, yedi gün içinde itiraz nereye yapılacak? Danıştay'ın idari dava daireleri kuruluna yapılacak.
Sonra iki bin on dokuzda bakın yine bir soru sormuş. Yine benzeri. İdare mahkemeleri tarafından verilen yürütmenin durdurulması talebine ilişkin itiraz nereye edilir diye sormuş. E orada da ne dedik? Bölge İdare Mahkemesi'ne yine yedi gün yine itiraz yolu kullanılabilir. Gördüğünüz üzere iki temel soru tipi var burada. Ya nereye kaç gün içinde itiraz edilir muhabbeti ya da yürütmenin durdurulması kararı ile ilgili doğrudur, yanlıştır gibi e, cümle kullanan sorular. Adli tatili unutmayın. Şuradaki işin işten alacağım tek şey odur. yirmi Temmuz'dan otuz bir Ağustos'a kadar çalışmaya ara verilir adli tatil. Ben hatta bunu geçen hafta size söylerken şunu dedim. E, dava açma süresinin son günü adli tatile denk geliyorsa dedim. Dava açma süresi e, yedi gün uzamış sayılır. Yani yedi Eylül'e sarkar dedik. yirmi Temmuz otuz bir Ağustos arası adli tatildir. Bu aralığa gelen dava açma süreleri yedi Eylül'e kadar uzamış sayılır. Hikaye bu.